Merhaba, Usta Eller kanalına hoş geldiniz. Bugün kumaş parçalarını ve eski kıyafetleri değerlendireceğiz. Yine dikiş makinesi olmayanlar için dikişsiz bir projem var. Hemen başlayalım. Kumaş parçalarını ve eski kıyafetleri 3-4 santim eninde şeritler haline getiriyoruz. Yırtmış olduğumuz kumaşların kenarındaki iplikleri temizliyoruz. Şimdi tüm kumaşları renklerine göre ayırıyorum. İsterseniz karışık renklerde de yapabilirsiniz. Bir parça şeriti alıyorum, ikiye katlıyorum ve gördüğünüz gibi makasla küçük bir çentik atıyorum. Diğer şerit için de aynı şeyi uyguladıktan sonra gördüğünüz şekilde açmış olduğum çentiklerden şeritlerin uçlarını geçirerek çekiyorum ve düğüm oluşturuyorum. Şimdi hazırlamış olduğum bu kumaş ipi 3 eşit parçaya bölüp normal örgü şeklinde örüyorum. Eğer kumaş ipiniz çok uzun olursa örme sırasında da şeritleri ucuca ekleyebilirsiniz.
Elimdeki tüm şerit kumaşlar için aynı şeyi uyguluyorum. Şimdi örmüş olduğum bir örgümü alıyorum ve gördüğünüz gibi tığımı örgünün içinden geçirip orlon ipimle bir ilmek atıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Ve örgümün altından ipi alarak bir tane trabzan oluşturuyorum. Daha sonra yine 3 tane zincir çekiyorum. Aynı şekilde ikinci trabzan oluşturuyorum. Şimdi 3 tane daha zincir çekiyorum. Örgünün ucunu içe doğru yuvarlayıp gösterdiğim şekilde devam ediyorum. 3 tane daha zincir çekip içte kalan o boşluklara batarak trabzanlarımı oluşturmaya devam ediyorum. Yuvarlak büyüdükçe artırma yapmak gerekiyor. Bunun için yine 3 tane zincir çekiyorum ve aynı boşluğa yine batıyorum. Bu artırmaları yuvarlağın ilerleyişine göre yapabilirsiniz. Aynı şekilde kumaş örgüm bitene kadar devam ediyorum.
Bitiş kısmını da gördüğünüz şekilde yapıyorum. Daha sonra tüm örgü kumaşlarıma aynısını uyguluyorum. Ben bir tane büyük, 7 tane küçük yuvarlak oluşturdum. Bunları gösterdiğim şekilde diziyorum. Ve önce küçük yuvarlakları birbirine birleştirerek başlayacağım. Her iki yuvarlakta da 3 tane boşluğu birbirine denk getiriyorum. Önce ipimi bağlıyorum ve her boşluk için 3 tane dolgu yapıyorum. Diğer küçük yuvarlakları da aynı şekilde birbirine birleştiriyorum. Şimdi küçük yuvarlakları büyük olan yuvarlağa birleştireceğim. Bunun için de yine birbirine denk getirdiğim iki tane boşluğu kullanacağım. Yine her boşluğa 3 tane kısa dolgu olacak şekilde birleştiriyorum.
Tüm yuvarlakları birbirine birleştirdikten sonra arkasını çeviriyorum. Arkada kalan iplikleri tığla çekip gizliyorum ve fazla olan kısmını da kesiyorum. Dikişsiz olarak hazırlamış olduğum paspasım kullanıma hazır. İsterseniz hiç parça parça uğraşmayıp büyük bir yuvarlak şeklinde de yapabilirsiniz. Yani bu fikri istediğiniz şekilde geliştirebilirsiniz. İnşallah projemi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.